Ha çarşıdan aldırdım, çarşıdan aldırdım adlı yaşma. Estağfurullah, sizi tebrik ediyorum. Vallahi bu sadece böyle bir şey var.
Merhaba.
Birisi
Sen buyur.
sahip. Bir, pozitif ayrımcılık senin başına sarabiliriz. <laughs> Sonra dedim ki Çiğdem bizi kurtaracak dedim.
Ben de. Peki.
İki,
Arkadaşlarla sohbetleştik. Aşağıda küçük yaş gruplarıyla bir aradaydık. Şimdi de sizinleyiz. Umarım sorularınız da vardır, yöneltirseniz birbirinden değerli yazarlarımız yanında. Ben de drama eğitmeniyim ve yaratıcı okuma atölyeleri falan düzenliyorum. Ve bununla birlikte de burada yaklaşık 6 tane grupla çalışma yapacağız. Varsa da zamanınız bekleriz. O kadar çok fazla seyahat edince bende sınır algısı değiştiği için sizin bizim kavramını kaldırarak bu Çukurova'nın verimli topraklarının yazarlarından biri. Ve buradan yola çıkınca da yokluk kavramını öylesine derinden işlemiş ki bu derinlik böyle bir şey, umutsuzluk kavramıyla anlatılan bir derinlik değil. Bu derinlik gerçekten yaratıcılığa yelken açabilecek bir derinlik. Yokluk kavramı yaratıcılığı zorlayan bir şey. Gibi gibi şeyler. Bu Yaşar Kemal'in dilinde de çok hakimdi, Muzaffer Ezgü'de de çok hakimdi. Bilmiyorum okudunuz mu? Allah'ın Askerlerini, Çocuklar İnsandır kitapları. Çocuk gerçekliğini verebilen bir sürü ürünü çıkartan adamın olduğunu bilmiyordu. Ne zaman ki sizin için
birkaç kez oturduk. Medya Dostlar Derneği olarak Ankara'da beni davet etmişti. Misafir ettik, ağırladık. Şimdi Çiğdem'in başladığı yerden ben başlamak istiyorum. Çukurova ve trajik arasındaki ilişkiye değinmek istiyorum. Mizah öyküleri yazmıştır. Çiğdem söyledi. Sanki o yani böyle.
Buradaki okullarda okumuş. Yani Adana'nın işte kuzey, yani güney Adana, yani bu taraflar eski Adana'nın yüzünü biraz koruyor. Yani kuzeyine giderseniz çok değişik. Yani ben İstanbul'da
Sade tamam sade. Tamam sade. Sade sana imzalayayım. Tamam sade. Peki.
Öğrenme sürecidir bir yazar için. Hem dünya hakkında hem kendi hakkında bir öğrenme sürecidir. Ve bazen o öğrendiğiniz şeyler eğer kendinize ve hayata iltimas geçmiyorsanız, daha gerçekçi bir noktada duruyorsanız.
Değişmediği için maalesef bu yüzyılın başında nasılsa hala aynı şeylerle uğraştığımız için bir küçük karabalığa bakın.
Karakterlere kendinizden bir şey katıyor musunuz? Veya hani böyle biz okuduğumuz zaman sizi görebilecek miyiz o kitapta?
Hiç görmüyorsunuz beni. Öğrendim. Sırf yazarlık için değil, yani hayatla ilgili de çok şey öğrendim.
Özellikle Küçük Kara Balığı okumalısınız.
Evet.
Yani Küçük Kara
Yani yaşarken onun için de hayatta kalıyorsunuz. Daha ağır değil yazmak ya da okumak. Böylece üzerine düşünebiliyorsunuz gibi geliyor. Yani zor da olsa, ağır da olsa bir hareket ve eylem içinde bulunmak, yani eylemsiz olmamak. O anlamda daha iyileştirici bir şey. Yaşamak benim için.
Ama bunu dile yani şu an hepimiz yaşıyoruz.
Muhtemelen sizin için de.
Bu atmosferde hepimiz varız ama bunu dile getirenler daha bir ön planda oluyor.
Bu kime?
Bu da Eren Gül.
Eren Gül.
Evet.
Sen şimdi görüştün mü? Tebrik edin, onun için görüştün mü? Ve tamamlayayım da başlayayım.
Heyecanlandı.
Madem bu kadar insanın önüne geçtiniz değil mi? Evet. <laughs> Akif ve neydi şimdi? Doğru adını yazayım. <laughs> Akif.
Hoca gelemeyecek. Bu servis kalkıyor.
Allah'ım.
Bir zamanlar ya da eskiden insanlar hayatlarından memnun değillerse devrim yaparlardı. Şimdi alışverişe çıkıyorlar. Müthiş bir hafıza kaybı dönemi yaşıyoruz. Aslında bu ve benzeri buluşmaların gerisinde yatan şeyin bizim hepimizin ne yapıyor olursak olalım içine sürüklendiği, kendimizi sürüklediğimiz o hafıza kaybının, yani o bellek yitiminin, yani o yabancılaşmanın birazcık gerisine çıkma çabasıdır. Bugün bizi bu akşam buraya getiren de budur. Biz eğer becerebilirsek şiirle, türküyle birazcık bunun dışına çıkmaya çalışacağız.
İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni.
Ölünün yarası iyileşmez. Ölünün yarası kalmaz artık. Onun için biz, ben, Metin bu akşam okuyacağımız türkülere bir de böyle yetmedi bir anlam yüklemeye çalıştık. Harman yerinde, bir erken rüyayım Samanyolu'nun salıncağında. Çocuk avuçlarımda ter içinde bir akşam, elma kokularından bir baş dönmesi gökyüzünde. Yıldızlar ışıktan değil de buluttan yapılmış. Bahçe bir yara kabuğu gibi ıssız, soğuk. Annem avludaki kuyudan Tanrı'ya bakıyor. Tanrı bizim evimizi nasıl görecek bu uzaklıktan? Annem Tanrı'yı görüyor.
Meşhur şu 6 kişiyle birlikte idama götürülürkenki hikayesini. Dostoyevski idama gidiyor ama içinde bir umut var. Öldürülmeyeceğim diye. Hatta ben okuma yaparken genelde bir yazarı hikayesiyle birlikte okumaya çalışıyorum. Yani yazarın kendi hikayesi, biyografisi varsa bir otobiyografisi. Eserleri de genelde bu bağlamda hakkında yazılmış eleştirilerle birlikte değerlendirmeye çalışıyorum. Hep bizim tanıdığım